Merhaba arkadaşlar. Bugün beşinci sınıflarda yıkıcı doğa olaylarını göreceğiz hep beraber. İnsan ve çevre ilişkisinden sonra yıkıcı doğa olaylarına geçiyoruz. Şimdi yıkıcı doğa olayları dediğimizde doğada insan kontrolü dışında meydana gelen e, ve can ve mal kaybına neden olan doğa olaylarına yıkıcı doğa olayları denir. Şimdi zaten yıkıcı olması için bilmemiz gereken şey can ve mal kaybına sebep olması. Yıkıcı doğa olaylarının diğer adıysa doğal afetlerdir. Doğal afetlere baktığımız zaman biz bu doğal afetlerin nerede, ne zaman, nasıl ya da hangisinin olacağını tahmin edemeyiz. Çünkü doğal afetler kendiliğinden bir plansız şekilde olan olaylardır. Bu yüzden can ve mal kaybı yaşanabilir. Ancak tedbirlerle afetlerin zararları azaltabilir veya engellenebilir. Ne gibi? Mesela bir depreme karşı e, tedbir alabilirsiniz. Eşyalarınızı, e, kırılacak, dökülecek eşyalarınızı sabitleyebilirsiniz ya da e, evinizde çok fazla cam eşya bulundurmazsınız gibi. Dolayısıyla bu şekilde de kendinizi kontrol altına alabilirsiniz. Şimdi yıkıcı doğa olaylarını biz altı başlık altında inceleyeceğiz. Depremler, volkanik patlamalar, seller, heyelan, hortum ve kasırga olmak üzere altı başlık altında yıkıcı doğa olaylarını göreceğiz. İlk olarak depremden başladığımızda deprem yer kabuğunda meydana gelen ani kırılmalar nedeniyle titreşimlerin dalgalar halinde yeryüzüne ulaşmasıyla oluşurlar. Şimdi depreme baktığımız zaman bizim Türkiye açısından deprem konusunda fazlasıyla tecrübeliyiz. Çünkü deprem fay hatlarının üzerinde bulunuyor ülkemiz çoğu bölümde. E, bu yüzden çok ciddi anlamda fazla sarsıntı oluyor. Yıkıcı depremler de olabiliyor. Kısacası yer kabuğunda oluşan sarsıntılara deprem denir. Ne zaman ve nerede olacağı tahmin edilemez. Bu yüzden herhangi bir önlem almak e, zorlaşıyor. Dolayısıyla depreme karşı alacağımız önlemler genellikle koruyucu amaçlı oluyor. Bunlardan en önemlisi tabii binalarla ilgili önlemler. Eğer önlem alınmazsa büyük felaketlere yol açabilir. Bunun Türkiye'de örnekleri de var. Düzce depremi, yakın zamanda olan Elazığ depremi, Van depremi gibi depremler gerçekten ciddi anlamda büyük felaketlere yol açtılar. Şimdi depremden nasıl korunulur isimli, yani korunma yollarına baktığımız zaman çok fazla başlık çıkar karşımıza. Çünkü depremde en önemli faktörlerden bir tanesi bina, diğeri de insanın bilinçli olmasıdır. Şimdi bakalım tedbirlere, korunma yollarına. Binalar sağlam zemin üzerine yapılmalıdır. Eksik ve çürük malzeme kullanılmamalıdır. Özellikle Düzce depreminde e, deniz kumu kullanıldığı için binaların yapımında çürük malzemeler yüzünden evler domino taşları gibi yıkılmış maalesef. Çürük binalar tespit edilip yıkılıp yeni, yenileri yapılmalıdır. Eğitimlerle insanlar bilinçlendirmelidir. E, bunda en başta bu, bu konunun derste anlatılıyor olması ya da AFAD'dan e, ülkemize özellikle verilen eğitimler bilinçlendirme eğitimleridir. Ev ve eşyalar depremlere göre düzenlenmelidir. Deprem çantası hazırlanmalı. Su, radyo, düdük, bozulmayan gıdalar bu çantanın içerisinde olmalı. Merdiven ve asansör kapılardan uzak durulmalı. Biz Türklerin <coughs> en büyük problemi deprem olduğu anlarda asansöre ve merdivene yönelmek. Aslında yapmamız gereken şey deprem bittikten sonra kendimizi koruyup depremin bitmesini bekledikten sonra kapı ve e, kapıdan açıp merdivene yönelmeliyiz. Zaten asansör kullanılmamalı. Deprem sırasında çök kapan tutum pozisyonu bu yaşam üçgeni olarak adlandırılıyor. Deprem sırasında yaşam üçgeni pozisyonuna geçmeniz lazım. Yani e, böyle kırılmayan, parçalanmayan bir şeyin yanına çökeceksiniz. Şimdi geldik volkanik patlamalara. Dünyanın iç tabakasındaki sıcaklığı çok yüksek olan erimiş kayalara yani magmanın yer kabuğundaki belirli bir noktadan veya çatlaktan patlama veya püskürme şeklinde dışarı çıkmasıdır. Şimdi ülkemize baktığımızda ülkemizde henüz aktif yanardağ yok, sönmüş yanardağlar var. E, o yüzden biz volkanik patlamaya çok yakın değiliz ama Venezuela'da vesaire bu tarz ülkelerde çok fazla var. Önemli olan şey şu, volkanik patlama ile yeryüzüne çıkan magmaya lav deniyor biliyorsunuz. Lav da çok yüksek sıcaklıkta olduğundan yavaş hareket ettiği halde çevreye çok büyük zarar verir. Şimdi volkanik patlama sonucunda zaten o bölgede sarsıntılar meydana gelebilir. Bununla beraber bu lav çıkarken yeryüzüne yavaş yavaş çıkacaktır. Fakat çok sıcak olduğu için bu yavaşlığa rağmen çok ciddi zararlar verir. Ne zaman olacağı önceden tahmin e, edilebilmekte bazen. E, çünkü e, volkanik patlamalar biliyorsunuz özellikle sıcak olduğu için işte şurada volkanik patlama bekliyor, bu, bu tarafı boşaltın gibi şeyler söylenebilir. Volkanik patlamalardan korunma yolları nelerdir dersek insanlar aktif yanardağların bulunduğu alanlara yerleşmemeleri. Yani özellikle volkanik yanardağların çevresine yaşam yeri konulmamalı. E, volkanik patlamalara karşı erken uyarı sistemleri oluşturulmalıdır. Daha önceden tahmin edilebildiği için volkanik patlamalar bu yüzden erken uyarı sistemleri oluşturulabilir. Volkanik patlama sırasında gerekli güvenlik önlemleri alınmalıdır diyebiliriz. Kaçabilirsiniz mesela. <laughs> Sel. Toprağın üzerini kaplayan ani, düzensiz büyük su taşkınlarına sel denir. Çok ciddi anlamda çok büyük su parçalarının hareket etmesiyle oluşur. Bir akarsuyun ya da nehrin taşıyabileceği miktardan fazla miktarda yağış gelmesi ya da kar kütlelerinin aniden erimesi neden olabilir.
Yani çok ciddi bir yağış oluşur. Bu yağış sonrasında sel olabilir ya da kar kütleleri birden hepsi birden erir ve dolayısıyla sel meydana gelebilir. Bunun yanında yerleşim yerlerinin altındaki yerlerindeki atık su ve boşaltım kanallarının yetersiz olması sel oluşumuna neden olabilir. Özellikle bizlerin biliyorsunuz şehir altında atık suları taşımak için kanallar var. Bu kanalların yetersiz olması da e, sel oluşmasına neden olabilir ve özellikle selde can ve mal kaybı meydana gelebilir. E, Kahramanmaraş'ta iki yıl önce sel olmuştu. E, Trabzon'da yakın zamanda sel oldu. E, bu seller çok ciddi anlamda e, büyük can kayıp, kayıplarına ve mal, mal kayıplarına sebep olabilirler. Selden korunma yollarına bakalım hep beraber. Özellikle selden korunma yollarına baktığımızda atık su boşaltma kanalları yeteri kadar büyük ve temiz olmalıdır. Yani içinde herhangi bir birikim, birikim olmamalı. Suyun gitmesine izin verecek şekilde olmalı. Binalar akarsu yataklarına yapılmamalıdır. Özellikle bu Trabzon'da çok karşılaşılan bir durum. Ee, akarsu yataklarına yapıyorlar. Her sel taşkınında oradaki insanların evleri yıkılıyor. Can kaybı da mal kaybı da oluyor. Suyun akabileceği <coughs> akarsu yatakları temizlenmeli ve genişletilmelidir. Doğal bitki örtüsü korunmalı, ormanlar korunmalıdır. Çünkü ormanlar eğer bir ağaç varsa toprağı tutar. Toprak varsa toprağın içinden su gidebilir. Barajlar kurularak akarsular kontrol altına alınmalıdır. <coughs> Geldik heyelana. Toprağın büyük kütleler halinde kaymasına heyelan denir. Yani aslında heyelana toprak kayması da denebilir. Gevşek yamaçlardaki toprak ve kayaçların su, arazinin eğimi, yer çekimi, deprem, plansız yapılan baraj, tünel ve yol çalışmaları gibi faktörler nedeniyle aşağı doğru sürüklenmesidir. Toprak parçası büyük bir yerden bir yere yer değiştirir ve ciddi şekilde aniden gerçekleştiği için can ve mal kaybına sebep olabilir. Genellikle ilkbahar aylarında görülür. Neden ilkbahar aylarında? Kış aylarında kar yağmıştır. İlkbaharda erimeye başlar ya da ilkbahar ayları yağmur anlamında zengindir. Sürekli yağış olur ve bu yağışlar sebebiyle toprak kayabilir. Toprak suya doyar çünkü e, aşağı doğru hareket eder diyebiliriz. Heyelandan korunma yollarına baktığımız zaman heyelan olabilecek yerlere bina yapılmamalıdır. Özellikle toprak kayacaksa üzerine inşaat yaparsanız o inşaat da kayar. Heyelan olabilecek yerlere setler yani istinat duvarları yapılmalıdır. Parça parça set yapılır. Heyelan olabilecek yerlere uyarıcı levhalar yerleştirilmelidir ki insanlar buradan geçerken dikkat etsinler. Doğal bitki örtüsü korunmalı. Eğimli yerler ağaçlandırılmalıdır. Çünkü toprak kaymasıysa toprağın kaymaması yani heyelanın olmaması için ağaçlar toprakları tutarsa heyelan gerçekleşmez diyebiliriz.
Geldik hortuma. Sıcak ve nemli hava ile soğuk havanın yer değiştirmesi sırasında oluşan kendi etrafında dönen rüzgarlar. Yani şiddetli bir kendi etrafında dönen rüzgar. Rastladıkları her şeyi içine çeken ve kendi etrafında dönen sütunlardır. Biliyorsunuz hortumlara baktığımızda hortumlar şöyle bulunan yapılar içerisine yukarıya doğru cismi atıyor. Çok ağır cisimleri bile yerinden hareket ettirebilecek kadar güçlüdür. Arabalar, bina çatıları, ağaçlar bu şekilde hortumların etkisiyle parçalanıp e, kapılabilir hortuma. Hortumdan korunma yolları nelerdir dersek, hortum sırasında sığınaklara ya da penceresiz yerlere geçilmeli. Hortumlar özellikle Amerika'da çok olduğu için Amerika'da bu anlamda sığınak çok fazla. Yaşam alanları hortuma dayanıklı hale getirmelidir. Binaların sağlamlığı, işte o peyzaj düzenlemelerin hepsi hortuma göre yapılır. Hortum esnasında çatı ve ağaç altlarından uzak durulmalı. Çünkü ilk olarak gelecek yerler oralar. Şimdi geldik kasırgaya. Genellikle okyanus kenarlarında, okyanus kenarlarında yine kasırgalar nerede olur genellikle bizim duyduğumuz Amerika. Biliyorsunuz kasırgalara kadın adı veriyorlar genellikle. A'dan Z'ye kadar doğmuş, tekrar e, devam etmeye başlamışlar. X, Y, Z, T diye, X diye, X diye başlamışlar. Suyun sıcak ve havanın nemli olduğu yerlerde görülür. Okyanuslardan başlayıp, yani okyanus kenarımız olması lazım. Kasırga bizde bu yüzden olmuyor. Karaya doğru hareket eden ve hızı saatte yüz on yedi kilometreye aşan rüzgar sonucu oluşan hava olayına kasırga denir. Eğer hızı doksan ile yüz on kilometre arasındaysa fırtına, mesela fırtına Türkiye'de olabilir. Ama yüz on yedi üzeri e, kasırgadır. Çünkü e, kasırga Türkiye'de olmaz. Çünkü Türkiye'de olmamasının sebebi okyanus kenarında bulunmamasıdır. Kasırgalar ağaçları söküp evlerin çatısını uçurabilecek kadar güçlüdür. Can ve mal kaybına sebep olurlar diyebiliriz. Son olarak kasırgadan korunma yollarına baktığımızda kasırgadan korunma yollarında kasırga uyarı sistemleri yapılmalıdır. Özellikle okyanus tabanlı geldiği bilindiği için var zaten bununla ilgili uyarı sistemleri. Binalar kasırgaya dayanıklı yapılmalıdır. Binalarda sığınaklar bulunmalıdır. En altında sığınaklar var. Amerika çok maruz kalıyor kasırgalara. E, dolayısıyla yıkıcı doğa olaylarına baktığımız zaman yıkıcı doğa olaylarının e, volkanik patlamalar ve kasırgalarla ilgili önlem alabiliyorken diğerleri biraz anlık olabildiği için biraz daha yıkıcı olabiliyor tabii hepsi. E, bu yüzden özellikle e, bu şartta korunma yollarına dikkat etmeliyiz. E, ülkemizin de deprem fay hatlarının üzerinde olduğunu unutmamamız ve buna göre yaşamaya alışmamız gerekir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Unutmayın, evde kalın, dersle kalın, sağlıklı kalın.